Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ligde artık sona doğru yaklaşıyoruz. Ligin bir aylık bölümünü tamamlayacağız ikinci sezonun. Bugün yani dün videoyu şu an atıyoruz. Dün güzel 5 tane maçımız oldu. Güzel de puanlar topladık. Birkaç tanesini kaçırdık sadece maçlardan. Güzel de bir win aldık. Sizlere de ulaştırmak istedim. Sırada şu an tabloda ikinci sıradayız. Ve son bir gün puanlar dip dibe, bir puan farkla ikinci sıradayız şu an. Birinci olmamıza ramak kaldı. Bakalım bu sezon neler yapacağız. Son 5 maçımız çarşamba günü olacak. Ama bu akşam 21.00'da yine Facebook'ta canlı yayında olacağım. Açıklamayı bırakacağım. Tıklayıp arkadaşlar takip ederseniz beni çok sevindirirsiniz. Zaten bildirim gelir. Gelmesine de gerek yok. 21.00'da her akşam Facebook'ta canlı yayındayım. Açıklamada var dediğim gibi. Sizleri bekliyorum. Hadi bakalım videoya geçelim.
Şu maç alanı oy güzel güzel.
Ya Memo ne lazım kardeşim? Hemen şu tepeyi alıyoruz.
Hadi.
Sait, bagim sende galiba kardeşim.
B'sini alalım.
Gidiyordun şu an demin gördüm.
Bu benim bug'im abi.
Hadi.
<laughs> Durma atsak millet herkese araç mı baksak bu ya? Arka taraflara inen yok.
Kanki bagim.
Nerede? Biliyor musun?
Bak şurada.
Düşman görüldü.
Ama nerede?
Dur. Gel de
Yedi benden.
Bir saniye.
şu tahliye yüklesene araca.
Sait aşağıdaki aracı almam lazım. Bak bu adam gitti zaten.
Ben bir dipçik bulamadım ya.
Kardeşim bahsediyorsun ki.
Geldim.
Sait beni
Çabuk çıksana.
Silahım yok ki.
götürebilir misin şu araca?
Götürürüm götürürüm. Bir nereye koydum burada?
Soldaki yere koydum bak. Şu
Burada
Marked a location.
altta benim.
araçlar var.
Marked a location.
Benimki şurada.
Enemies ahead.
Altta.
Ha, Sait sen 10 yıl değil miydin ya?
Watch out.
Yakışıyor mu ya?
Buggy'yi nereye koydum ya?
Şu karşı görüyor musun? Bak bakayım.
Enemies ahead.
Görmüyorsa oraya koy.
Buraya koymuşsun da inşallah çıkartabilirsin buggy'yi. Biraz değişik koymuşsun oraya.
Çıkar ya. Geri geri çıkar. Rahat ol.
Hadi be şu alanı ver bize ortala.
Lan bu nasıl bir can gitme? Abi benim bu araçlarla bir sorunum var. Evet, Memo'dan bir alan ortası isteği. Alan onu kıracak mı?
Evet.
Tahliye hangi araçta?
Bunu verirse zaten bir sonraki de bizde olur.
Bende abi tane araçta değil.
Ha. Çantanda bir şey yok ha?
Sis var burada Memo.
Enemies ahead.
Drop düşmüş.
Aynen orada adamlar var, işaret attım ya. Neyse bak.
Sağımıza drop düşmüş şuraya ya. Şurada adam var mı beyler?
Marked a location.
Drop'a bakıp gelsem mi 3 level kaskelik?
No.
Kanka bakarsın gibime geliyor ama çok hızlı olman lazım ha.
Geç şunu mesela.
Bakayım mı be? Tamam baksanıza bir o tarafa.
Sağdan bak tepe. Çok tepeye bakarsın bir.
Bir atsana, düşman görüldü at.
Şurada. Görür.
İki kere bak.
Düşman görüldü.
Sende çıkmıyor mu Memo?
Öyle değil, öyle değil. Öyle değil kanka, haritada görünecek şekilde.
Attı ya adam.
Watch out.
İki defa attı.
Heh, şu an at.
Ha şöyle bak.
Bir bakın bakalım.
Maviye dikkat et bak. Şu mavi var ya. Düşmüş olabilir tahliye ya.
Enemies ahead!
Kanka tam şuralarda çukurlar var ya. Evet vallahi.
Neresi?
Bir MG verse de bana şurada bir yargı da atsın.
Oy ben de Ah, bir dakika adam var.
Nerede abi?
Ay MG ya.
Ha yok değilmiş. Ciddi misin?
Düşman görüldü.
Allah billah.
Ya hain. Hadi bakalım.
Evet.
Bak bu maç yakın temas bende.
1 ve 4. Tamam.
Arabada bayılmazsak inşallah.
Kardeş, araçta kaç yılsın?
Araçtaki yıl belli olmuyor kanka.
Yeni dolmuş.
Ufuk.
Bazen 10 oluyor, bazen bir gün oluyor.
Hı.
Ufuk'tan iyi misin?
Ufuktan iyidir ya, o kadar değil.
Alan
Lan iyidir ya.
Ya bırak.
veriyor.
Aynen. Alandayız.
Çıksak mı hemen? Önümüzdeki eller boştu galiba. Bak şu elleri alayım mı hemen?
Dolu dolu. Şu ev dolu herhalde. Dolu değil mi ya?
Enemies
Şuraya
Ben yo dolu değil,
ahead!
bir şey attı.
dolu değil. Dolu değil. Sadece bir baktım da.
Alıyorum orayı.
Al kanka. <clears throat> Kanka biz buradan supportlamaya devam etmedik mi peki?
Bence buraya kafa gelirse oradan göremezsiniz. 300 metre falan diyor. Arka tarafı hiç göremez.
Ay bir şey değil mi Ufuk? Bak sen
Evet.
Tepeyi de mi
inme.
Marked a
alsak ya?
Sen inme Ufuk.
location.
Kanki bence biz buradan bir kill çekelim abi rotate'ten.
Tamam.
Ne diyorsunuz?
Bayağı sesler var.
Kanka şurası bak şurası.
Watch out!
İşaretim var ya bak.
Ha aynen. Aşağısı görmüyor mu?
Beyler
Orası da güzel.
Aşağısı görmüyor mu?
altında kapışma var, haberiniz olsun.
Yo yo arka gelmediği sürece orada görünmezsin.
Al kanka. Sen de orayı al o zaman. Ufuk sen beni bir supportlarsın. Ben buradan Ufuk'a bakacağım buradan.
Buggy'yi ben çıkartırsam.
Ay şeye Said'e bakacağım. Sait biz buradan hasar verdiğimiz gibi zaten direkt baskın.
Altından silah sesleri geldi bayağı da bir.
Tamam. Memo geçsene kanka yerine. Ben de buradayım.
Buradan roket keserim ben. Buradan araç geçecek bayağı bir.
Benim taraftan da. Memo da orayı tuttu mu tamamdır da. Şöyle kanka aşağı hangar seni baymasın ha kanki. Sniper falan olabilir.
Hangarda adam yok kanka.
Allah Allah almamışlar mı? Şurası.
Aynen. Evet ben
Tahliye var.
Sis vardı ya.
baktım full oraya.
Ha.
Ha orayı bilmiyorum sizin olduğunuz tarafı.
Orası dolu, orası dolu. Silah sesleri var orada.
Nereye gittin Memo sen?
Memo nerede?
Tahliye.
Burada değil miyiz abi?
Tahliye.
Tahliye var ya bak üstüme düşebilir.
Heh.
Benim üstüme düşerler. Sizin üstüne düşmezler.
Aha burası da dolu.
Benim üstü daha iyi.
Bakıyorum.
Bura.
Aynen senin üstü daha güzel. Sait ben direkt seni supportluyorum. Kanka o zaman.
Tamam bana bakın da bu. Bayağı kastı çünkü deli kastı burası.
Sait görürsen erkenden bana haber versene. Hemen yatacağım burada. Ha? Ha sağdan ha.
Bunların üstüne indiler. Bunların üstüne indiler herhalde. Bunlar bayağı bir sıkmaya başladılar. Emin değilim ama.
Senin drop'a bakıyorlar da. Hangara gitmişlerdir. Hangarın üstü iyi oluyor.
Burada adamlar var ama.
Marked a location.
Oha. Kim bana bakıyor lan?
Şurada ha Sait.
Düşman görüldü.
Headshot'lı.
Görüyorlar. Bana mı sıktı acaba diyeceğim de.
Dikkat et kanka sana bakıyor. Almak isteyebilir o. Öyle bakıyor yani.
Bayağı bir kişi bana bakıyor şu an ya.
Bayılmasan sorun olmaz.
Baktı herhalde ya gitmiyor.
Ne o?
Araca sıkıyorum da tepecikte herhalde o.
Ha evet ben bayağı bir taradım ya onun aracını.
Hala orada mı Ufuk? Gitti mi yoksa şuradakiler?
Bakayım.
Düşman görüldü.
Araç gözükmüyor. Gitmiş herhalde abi.
Aşağıdan, evet aşağıdan gitmiş olabilir.
Kapanıyor alan.
Aa yok, geri geldi. Ufuk geri geldi ya.
Bakayım. Dolaşıyor adam ya. Alanın kapanmasını bekliyor. Sayıda kafa atabilir onu.
Bakıyorum ben.
Nereden kafa
Memo
Attıramam da.
gelecek?
hayır Memo yapma onu.
Bana yön söyleyin de. Memo.
Ben iyiyim şu an.
Şu kulübede adam var şurada bir
Neresi atıyor?
Marked a
yerde.
Memo neresi atıyor?
location.
Kanka karşı tepem ya.
Oo, ha gördüm. Yeşil araç var orada. Şurada.
Düşman görüldü.
Araba oradan gidiyor mu?
Gözükmüyor. Evet. Sait alan değil.
Alan değiliz.
Hangar alanda.
Kulübe alan mı?
Hadi bakalım. Ufuk gidelim.
Watch out!
Beyler kulübe alan. Bak şuradaki kulübeyi alacağız en sonunda. Bak gelin yanıma. Yanıma gelin be. Bir kişi var orada.
Geliyorum.
Bug ile bir kişi gördüm. Aa, araçlar oraya gidiyor bak. Alıyorlar kulübeyi. Bak şu kulübenin altına bir tane McLaren indi.
Watch out!
Aynen McLaren'ı gördüm. Ben giderim de beni şey tarar. Hangar tarayacak galiba.
Kanka o McLaren de aşağı gidiyor bak. Alırsak şu an alırız oraya. Gideyim mi?
McLaren durdu. Ay şey, buggy durdu. Buggy görüyor musun?
Buggy'yi gördüm ama orayı almadılar daha.
Tam karşı sağımızdan rotate var bak şuraya.
Enemies ahead!
En son mu gitsek ya? Beyler beklesenize. En son gireriz. İkinci katı alalım abi.
Bekliyorum. Burada beyler bak iki kişi önümde yattı.
Şuradan bakalım.
En son mu diyorsun?
Ne, tepede mi Memo?
Almasınlar orayı sonra.
Memo durum ne? Neredesin?
Baygın şurada.
Marked a location.
Göremiyoruz ki ya.
Alabilir miyiz? Alabilir miyim?
Yo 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 alamayız.
Buradan baksam. Bu taraftan.
Yok kanka yok kanka. Şu an riskli aldık orayı.
Beyler bu kulübe boş bile olabilir ya.
Kanka buggy var ama orada ha.
En son diyorsunuz ama.
Buggy var ama.
Buggy'yi ben gördüm. Başta adam.
Kanka biz çıksak mı ya?
Tamam ben giderim zaten. Buraya gitmek sorun değil. Bak geldim. Yani sıkıntı yok da. Bize
Bak şurada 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 F2 attım yarım.
Enemies ahead!
İki kişi var.
O kalabalık. 3 3 3 3 3 gördüm orada.
3.
20 saniye sayı.
Buradaki buggy normal mi ya?
Ersin ne durumda? Oralarda yer var mı güzel bir?
Kanka burada var gibi ama yok.
Ersin'e gidiyorum beyler. İki kişi oynuyorum. Ersin üstüne adam iniyor lan. Saniye adam indi üstüne 3 tane.
Tahliyeli mi? Oha.
Aynen o kulübenin arkasına indiler.
Burada da araç var. Şuraya bakıyorum bir.
Adam açıkta bak Ufuk.
Nerede?
Ha gördüm.
2.
Birini gördüm de.
Burayı alsak mı ya?
Buralar iyi bence ya.
Gel kanka. Kulübe tarafında adam var. Bak kulübeye girdi.
Beyler arka hangarımız dolu olabilir ha.
Evet evet dolu zaten kanka.
Dolu olabilir değil, dolu.
Ufuk orada durma gel. Ufuk gel oradan.
Ben abi.
Ufuk canı yok ha. Onun canı yok kulübenin ya. Ah be.
Ya benim de canım yok. Oynadım abi baksana.
Yok yok gitme gitme gitme. Gitme boş ver. Takım arkadaşı arkadadır onun.
Alsaydık.
Yok yok gerek yok.
Kalabalıklar ya. 3 gördüm ben.
Siz çok iyi tamamdır.
Hangarda adam var bu arada doğru. Bende yer yok ya. Şuraya yatıyorum.
Ufuk gel Ufuk gel gel.
Buraya gelebilirsin.
Gel Ufuk.
Yerimiz güzel mi?
Aynen aynen Ufuk gel şuraya.
Tamam tamam ben cover'dayım zaten. Sıkıntı yok.
Düşman görüldü.
Dikkat et ha.
O sol tepemiz gelmesin dersin. Orası sende. Smoke atıyor kanka.
Kanka bir araç gidiyor şu an.
Bir bombaya bayılma iki kişi.
O aynen benim araç. O gitsin zaten ona binilmez kanka bu alanda ya.
Bir bombaya iki kişi bayılmayalım. Alana yakınız 15 metre.
Oo önümüz alan.
Tamam burada duracağız.
Gireriz buradan.
Burada duracağız abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Hiç kıpırdamıyoruz ha. Burayı vermiyoruz. Beyler alttan bayağı atış geliyor.
Ha herkes buraya atıyor ya.
Evet, her yerden.
Evet evden görüyor.
Şuradan atıyorlar full.
Marked a location.
Orası alan. Hangar alan dışı.
Abi buggy'yi illa alacaklar.
Aa orada kill çekiyorlar.
Aynen baydılar birine, ben onu çekemedim.
Çok iyi yer değil bu arada. Her yer görüyor.
Yo yo, iyi yer iyi yer şu an.
Bunlar bombalıyor.
Şu an idare eder. Alan kapanırken
Bizi aşmaları gerekiyor. O yüzden bombalıyorlar.
Ersin'in orasının bize gelmesi lazım şu an. Beyler dip dibe durmayalım da bir bombaya iki kişi bayılmayalım rica ediyorum.
Bombayı... Aa adam...
Ufuk git git.
Yer yok ki.
Çok çok dip
Farklı
Ersin
dibe durmayalım.
yer yok.
şu aracın yanına
Abi bayıl artık ama ya.
Marked a location.
Abi yok adam bayılmıyor ya.
smoke at yaşa orada.
Bagiyle gitme, bagiyle gitme, bagiyle gitme.
Buggy'yi sal, buggy'yi sal, buggy'yi sal. Oğlum buggy'yi götürüp öldüreceksin orada.
Bir tane smoke attım oraya.
Ufuk şurası iyi işte.
Aynen
Düşman görüldü.
Tamam.
aynen orada yaşa.
Alın buggy'yi. Sağ görüyor ya. Sağdan atamıyorum ben.
Kulübeyi almaya çalışıyorlar da. Hadi kulübe. Çıktın verdin kill artık. Sen benim hakkımsın ya.
Memo dip dibe durmayalım kanka. Bir tık arada mesafe olsun mu? Bak yakın geliyor falan, bomba atar dikkat edelim.
Hayır yok ki yer yok işte. Ben şu şey hangarı beraber tutalım diye duruyorum. Zaten bize kimse yaklaşamaz bu alanda. Bir şu önümüz gelecek bir de
Evet şu an.
Marked a vehicle.
hangar. Hangarı biz tutacağız. O tarafta Ersinler tutacak. Tamamdır. Aşağı evde şuradan girenleri vurur.
Marked a location.
Bura şu an hiçbir şekilde güzel aldı. Kapanıyor. Şu an çıkmaları lazım.
Müşkül olabilir aslında. Biz görmemiş olabiliriz belki.
Hangarın bu arada aracı olmayabilir. Sait.
Hangardan birini baydılar çektiler daha demin. Onu gördüm.
Ha çıktı. Çıktı çıktı. İki tane buggy çıktı.
Sağda mı gidiyor?
Sağlı gidiyor. Alttaki ev herhalde.
Lan bu... Aa öldün mü ya sen?
Alttaki adam.
Önünüze geldi beyler.
Baygın o. İkili çekiyorlar.
Ay, çekemedim kili lan.
Sağdan giriyor bak, sağdan giriyor bak bak. Alan dışı giriyor.
Helal.
Elinizi çektim.
Marked a location.
Bir tane daha. Süpersin.
Tamam gitti o da.
Kanki bir önümüz.
Alan yine yakın.
Aynen.
Gireriz gireriz.
Sağı tut, sağı tut Ufuk.
Oy güzel güzel güzel.
Bak sakın bırakma sağı. Sol beyler, solu çıkarmıyoruz. Alan dışı yaşayan var mıdır siste?
Ben Ersin burada Ersin.
Adam bu binada.
Enemies
Evde abi.
Arkamızı salmasaydınız beyler.
ahead.
Ufuk.
Arkaya baksaydınız.
Kanka arkalık bir şey kalmadı.
O daha deminki kulübedeki bebeler ne oldu? Onlar çıktı mı oradan?
Vurduk.
Evet şurada.
Evde adam var.
Adam.
Altta evde.
Orası alan mı önün?
Ufuk sakın verme Ufuk.
Bak burası. Bekliyorum.
Enemies ahead.
Ben en son geleceğim beyler buraya. Haberiniz olsun.
Beyler bak orası çok kalabalık ha aşağı.
Canı sıfır ya.
Çok güzel yer almışsın.
Ersin abi alandasın değil mi?
Aynen. Burası tam alan işte ya.
Ben en son buggy'yle gelirim oraya beyler.
Ufuk, bu adamları çıkartmamak lazım ha.
Evet.
Ben de yanındayım Sait.
Bekliyorum abi. Bak şuradan gidiyor. Atamadım.
Enemies ahead!
Soldaki sis abi bak. Araca bindi.
Enemies ahead!
Aracı ben bayağı taradım.
Araca bindi geliyor ya.
Bırak bilsinler
Bir
Bunlar araca
abi. Bırak bilsinler.
tanesi önüme geliyor.
Aracı bayağı sıktım ben. Canı az aracın.
Yok, çıkılmıyor mu ya?
Koşarak gelen de var Ersin abi arada.
Burada headshot'ı var.
Yok, burası beni görür. Ben çok kıpırdamayacağım. Oh be.
Bu alan çok küçük alan bu arada, dikkat edin.
Memo. Memo, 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 Memo. Bin.
Sağ ne yaptı? Sağ ne yaptı ya?
Bilmiyorum ki çıkmadı.
Al beni. Yine aşağı kayaya.
O taraftaki buggy attılar.
Of bak dikkat et, dikkat et Ufuk, Ufuk.
Bize bakan var. Bize bakan var.
Tamam cover.
Marked a location.
Bekle.
Sağda kit dönüyor olabilir he beyler bu arada bak. Mumya görmedim ben.
Bomba atıyor, bomba atıyor, bomba atıyor buraya.
Sarı mumyası var.
Dikkat edin.
Biz de atalım.
Taşa sürüneyim mi taşa?
Bekle bir. Geleceğim ben sana da.
Aldı beni.
Ha.
Bu aldılar.
Orası 2 herhalde he beyler.
Ah be.
2 ya da 3.
Dur bakalım.
Bir maktarın bir normal koşamadı. Tamam evdeki çıkmış ya orada adam.
Ay.
Help!
Buradayım. Taşın arkasında.
Evdekiler de aynı ya.
Taşın arkasında cover'dayım Memo. Direkt alsana beni. Kanka buraya bomba gelecek. Ersin ona bir bomba atman lazım ya.
Tamam bekle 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 bekle.
Oraya bomba atmazsan öldük.
Nerede?
O sağda işte duydun sesi.
Önündeki cover'da abi.
Şu tarafta mıydı ya?
Thank you.
Nereden sıkıyor böyle değil ki.
20 saniye beyler. Alan.
Ben buggy ile gideceğim abi. Siz support edeceksiniz. Ya abi. Bu ne, herkes bizi sıkıyor. Kimse kimseyi görmüyor mu ya burada? Sağ bize sol bize ya.
Beyler support. Kim support? Kim support?
Siz support yapın, ben abi başlayacağım ya.
Zaten alan geldi. Diğer buggy de sağlamdı benim buggy ya.
Tamam hadi gidelim.
Buggy'lerin hepsi sağlam. Bunlar birbirine giriyor da.
Sal bana buggy. Salırsa benim öge ver. Neyse. Sanki support atsana Memo. Support at.
Ben şu an buggy alıyorum, geliyorum.
Ay ES'ydim.
Abi dropta dropta adam.
Son kitim bastım.
Sol bir baygın.
Solda biri de alabilir beyler siste.
Aynen.
Baygın da.
Help!
Beyler burada. Son bir kaldı. Bir tanesini baydım. Galiba son bir o. Bunlardan almıştık sayıyı. Süpersin.
Baygın öldü. Baygın öldü. Adam yaşıyor. Helal abi.
Helal beyler.
Öldü öldü.
Son 3 kaldı herhalde.
Böyle ayrı ayrı güzel durdunuz.
Baygın. O baygın.
Helal sana.
Kanka canım yok. Siz kit basacak bir şey de yok bende. Sargı döneceğim.
Tamam okey.
Yapma ya.
Çekebiliyor musun baygın artık?
Bir deniyorum da. Oha ne?
Bomba varsa süper olur.
Sait alan sende gibi ya. Şunu bir korkutma amaçlı attım da.
Saniye bir güzel bomba.
Sait'in tek kiti yokmuş abi. Sola gidiyor adam. Sola atsana abi, solda biri.
Yok hala bekliyor ama.
Aynen gördüm.
Alanın kendi arkadaşını ezdi abi. Al onu. Ayakta son bir Sait, son bir.
Baygına.
Süper. Son bir. Son bir.
O...
O da baginin arkasında. Bekle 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 bekle. Oynama.
Yana.
Abi baygını alsaydın. Sağdaki baygını.
Tamam bitti.
Helal size.
Helal.
Huh!
Winner, winner, chicken
GG kalas bro.
Kaldırıyormuş lan, nasıl baygın arkasında?
dinner.
Yok yok.
Baygın mısın?
Baginin yok yok.
Geldi, baygına doğru geliyordu. Baygına doğru geliyordu.
Baygına doğru geldi. Bomba da attım. Bombadan da yemiştir hasarı.
Nice.
Güzel.
Buggy ile mi ezdi arkadaşına?
Aynen aynen ezdi.
Ha.
8, 10 leş. Beyler elinize sağlık. Çok güzel maç.
Kaç kill?
10 leş.
10 ile 25 puan mı?
15'te 25.
Nice man.
Tam dediğimiz puanı aldık ha, 25.
Huh.
Evet, bomba Mr. Joe beni maçın dışarısında bıraktı. Sorry my bad. Elit takımının da hayatta kaldığı, orada olduğu Fury takımından biliniyor artık. Çünkü takım arkadaşlarını düşüren oyuncuyu kill feed'de gördüler artık. Evet, Machine'e atışlar sürüyor. Çevreden Fury'nin alana gitmesi çok zor olacak. Alan direkt Fury'yi dışarıda bırakırcasına bir şekilde işaretlendi. Vera, Türk Pro takımının baskısı olacak Vera üzerine ama elit takımı yine öyle ya da böyle her türlü burada avantajlı haldeler. 4 kill'le hayatta kalmaya devam ediyorlar. Pardon, 4 oyuncuyla 5 kill'le hayatta kalmaya devam ediyorlar. Alanın içerisindeler neredeyse.
Bugün ne çok MG çıkmış ya. Herkeste MG vardı ha.
Ve en yakın rakipleri alanın
Evet
Evet, sol
dışarısında ve
Sait tam
tarafımız.
3
şov yaptı.
bir kişi eksilmiş durumda.
ekipte MG var kanka.
Elit takımı için, galibiyet için çok fazla bir engel yok. Raiden, 6 Hyper Eno, Hyper'ın atışları. Raiden yerde, Hyper'ın baskısı sürüyor. Utku. Sorry my bad kafaya geldi.
Puan gelmiş.
Fury'yi bıraktılar orada. Oynamadılar Fury'yi. Fury de Machine'le beraber alana girmeye çalıştı.
Arkadaşlar 837 puanla ikinci sıradayız.
Machine çok hasar buldu bu sırada.
13 puan fark var.
T4T takımı Flexible'la mücadeleye başladı bile burada. Flexible bir düşürüyor. Rogue yakaladı. Flexible yerde kaldı. Fury kafaya gitti sanırım oraya, artık ne olursa olsun dedi Ersin. Buraya kafa attı. Elit takımında çok kişi yerde. Elit takımında çok kişi yerde. Ersin Yekin alan içerisinde Rogue'u yakaladı Ersin Yekin. Dedi ki ben finalde olacağım. Öyle ya da böyle finalde olacağım. Elit'le mücadelesi bir tane daha yerde.
Bir kişi kalmış ha.
Apollo ile 1 vs 1 ama bunu bilmiyor şu anda. Apollo ile 1'e karşı 1 kaldığını bilmiyor.
Onu niye kaldırmadılar acaba?
Solda evet Machine de ayakta.
Kaldırdılar.
2'ye karşı 3 mücadelesi var.
Üçü de ayaktaydı.
Fury'nin teraziyi kendi tarafına doğru döndürdüğünü görüyoruz arkadaşlar.
Hepsi ayaktaydı. Birini ezdi kanka, birini sen vurdun. En sonu ben vurdum.
Ama Elit hala 3 kişi.
Elit hala yaralarını sarmak için zamana ve oyuncu sayısına sahip. Burada avantajı elinde bulunduruyorlar.
Birini baydın ya, onu kaldırmadılar herhalde. Kaldırdılar mı? Ha, kaldırmışlar.
Kaldırdılar.
Fury'nin bombaya ihtiyacı var. Elite'i burada bombalarıyla dövmeye ihtiyacı var.
Lan ben baygını almadım değil mi?
Machine'den o
Aldın abi, aldın herhalde
Aldım
bomba geliyor
ya.
mı?
Öldü
Emin
mu acaba?
o.
misin?
Aynen.
Bilmiyorum.
Machine pişirdi bombasını güzelce ama göndermedi.
Öldü öldü.
Ha güzel.
Mesafenin birazcık daha daralmasını, rakiplerinin birazcık daha yaklaşmasını bekledi
İlk o öldü. Ben öyle gördüm.
Ersin'in bombalar orada iyi kargaşa yarattı ya.
Machine. X-Crash kurtarıldı. Apollo, sorry my bad, herkes ayakta.
Çok iyi oldu.
Baksana.
X-Crash'e mükemmel bir
Onlar sana bakıyor.
Burada buggy'e binecek bak.
bomba geldi Ersin'den.
Aa bak.
Bak ezdi.
Ersin bu arada X-Crash kendi takım arkadaşı tarafından ezildi. Şimdi Machine'in atışları var. Machine çıktı. Machine düşürüyor Apollo tek başına.
Ben de MG atıyorum orada. <laughs>
Fury galibiyete koşturuyor. Fury galibiyet için koşturuyor. Ama Elit takımında 7 kill var.
Bombaya bak. Nasıl? Ha, arkadaymış.
Machine bombasını hazırladı. Machine pişirdi bombayı. Apollo'nun yakına düşen bomba. Ve Fury bu maçı almayı başardı. Bu maçı son anda çevirmeyi başardı. 7, 10 kill var Fury takımında.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.